Merhaba sevgili dinleyiciler, hoş geldiniz. Bugün biraz farklı, biraz derin bir konuya dalacağız. Hiç düşündünüz mü, gerçekten kendi hayatımızı mı yaşıyoruz? Yoksa bir senaryo mu oynuyoruz? Şöyle düşünün, bir sabah uyanıyorsunuz ve içinizde o tuhaf his beliriyor. Sanki aynaya baktığınızda gördüğünüz kişi, aslında tam olarak siz değilmişsiniz gibi. Verdiğiniz kararlar, inandığınız değerler, hatta içten içe arzuladığınız şeyler. Bunların hepsi gerçekten sizin mi? Yoksa çevrenizden, toplumdan, belki de farkında bile olmadığınız görünmez güçlerden mi etkileniyor? Ben de bazen böyle hissediyorum. Sanki birileri bana bir rol vermiş ve ben o rolü oynamaya çalışıyorum. Toplumun beklentileri, ailemizin yetiştirme tarzı, zihnimizin derinliklerindeki korkular. Hepsi birden üzerimize bir elbise giydiriyor sanki. Ve biz de o elbiseyle yaşamaya çalışıyoruz. Peki, o elbisenin altında gerçekten kim var? İşte bugün tam da bu soruyu kurcalayacağız. Bu konuda bize yol gösterecek çok değerli bir isim var, Carl Gustav Jung. Derin psikolojinin öncülerinden Jung, diyor ki gerçek hayat, ancak kendini bulduğunda başlar. Ama durun bir dakika, kendini bulmak ne demek? Sadece adımızı, soyadımızı, hobilerimizi bilmek mi? Yoksa çok daha derin, dönüştürücü bir yolculuk mu? Bence kesinlikle ikincisi. Çünkü Jung'a göre, kendini bulmak, aslında içimize doğru bir yolculuk yapmak demek. Yıllardır belki de unuttuğumuz, bastırdığımız, görmezden geldiğimiz parçalarımızla yüzleşmek demek. Hani bazen içinizde bir özlem hissedersiniz ya, daha fazlası olmalı, daha derin bir şeylere çağrılıyorum, dersiniz. İşte o ses, aslında gerçek benliğinizin size fısıltısı olabilir mi? Çoğu zaman bu sese kulak vermek yerine, dış dünyanın gürültüsüne kapılıyoruz. Başarı, takdir, onay. Bunların peşinde koşarken, içimizdeki o sese sağırlaşıyoruz. Jung diyor ki, insanlar çoğu zaman kendilerini bulamıyor çünkü kendi özlerinden kaçıyorlar. Doğruyu söylemek gerekirse, bu kaçış bazen çok cazip geliyor. Kendimize dönmek, içimize bakmak, o karanlık köşeleri aydınlatmak kolay değil. Korkularımızla, bastırılmış arzularımızla, belki de utandığımız yönlerimizle yüzleşmek cesaret istiyor. Ama Jung'a göre, işte tam da bu yüzleşme bizi özgürleştirecek anahtar. Çünkü o bastırdığımız yönlerimiz, aslında düşmanımız değil. Onlar, bizim bütünlüğümüzün eksik parçaları. Jung buna, gölge, diyor. Hepimizin bir gölgesi var. Dış dünyaya gösterdiğimiz o mükemmel, kontrollü, onaylanan personamızın arkasında bir de gölgemiz saklanıyor. Bastırdığımız korkular, arzular, utançlar, hatta keşfedilmemiş potansiyeller. Hepsi orada. Ve ilginç olan ne biliyor musunuz? O gölge yok olup gitmiyor. Biz onu görmezden gelsek bile, o bilinçaltımızda yaşamaya devam ediyor ve davranışlarımızı, seçimlerimizi etkiliyor.
Hani bazen birinden aniden hoşlanmazsınız ya da gereksiz yere sinirlenirsiniz. İşte Jung diyor ki, başkalarında tahammül edemediğimiz şeyler, çoğu zaman kendi gölgemizde var olan ve yüzleşmekten kaçtığımız yönlerimiz. Ama iyi haber şu ki, o gölgenin içinde kendimizi keşfetmemiz için kilitler saklı. Gölgeyi yok etmek değil, onu bütünleştirmek önemli. Kendi karanlığımızı kabul etmek, reddettiğimiz yönlerimizi kucaklamak. İşte o zaman içimizdeki büyük gücü ve özgürlüğü açığa çıkarabiliriz. Peki, bu karanlıkla nasıl yüzleşeceğiz? Jung diyor ki, bilinçaltına açılan güçlü bir kapı var, rüyalar. Rüyalar, ruhumuzun bize gönderdiği mesajlar gibi. Belki de rüyalarımızı daha dikkatli incelemeye başlamalıyız. Sanat, yazı, müzik gibi yaratıcı ifade biçimleri de bilinçaltını keşfetmek için harika araçlar. Unutmayın, bu bir süreç. Kendini bulmak, bir varış noktası değil, sürekli devam eden bir yolculuk. Ve en önemli aydınlanma belki de şu, aslında hiçbir zaman kaybolmadınız. Sadece kendinizi unuttunuz. Aradığınız öz, zaten içinizde. Şimdi seçim sizin. Eski korkularınızın ve yanılgılarınızın içinde mi kalacaksınız, yoksa içinizdeki sonsuz potansiyele kapı mı aralayacaksınız? Gerçek hayat, ancak kendinizi bulduğunuzda gerçekten başlar. Ve artık yolu biliyorsunuz.